Star Wars serisinin ilk filminin 1977 yılında yayınlanmaya başlamasıyla Amerikan film sektörü birçok açıdan değişime tanıklık etmiştir. Star Wars filmleri önce Amerika'da sonra da tüm dünyada büyük bir hayran kitlesi elde ederek sosyal ve kültürel açıdan var olan dünyaya entegre olmaya başarmıştır. Sinema dünyası için ise hem anlatı bakımından hem de teknik açıdan bir devrim niteliğindedir. 70'li yıllardan beri fenomen haline gelen Star Wars filmleri ardıl, öncel ve günümüzdeki üçlemelerden oluşan bir film dizisidir. Güç Uyanıyor, Son Jedi ve Skywalker'ın Yükselişi filmleri yer alır. Star Wars film serisi kurgusal bir evrende geçmektedir. Bu kurgusal evrende herkesin sahip olamayacağı güç vardır. Bu gücü iyi tarafta kullanılan savaşçılara Jedi, kötü tarafta kullananlara da Sith denmektedir. Çok çeşitli ırklar, yaratıklar, uzaylılar, robotlar bir arada yaşamaktadır. Galakside gezegenlerin üye olduğu bir yönetim vardır. Bu yönetim önce Galaktik Cumhuriyetken daha sonra Galaktik İmparatorluğa dönüşür. Filmin temeli iktidarı ve gücü ele geçirmeye çalışan, iyiliği temsil eden aydınlık taraf ile kötülüğü temsil eden karanlık taraf arasındaki savaşa dayanmaktadır. Filmin konusu aslında doğrusal olarak Anakin Skywalker'ın çocukluğundan başlaması gerekirken Anakin'in Darth Vader olduğu dönemden başladığı için film serileri ilk başta kafa karışıklığı yaratmaktadır. İlk üçlemede Darth Vader'ı kötü tarafta görürüz. Ancak ikinci üçlemede geriye dönerek Darth Vader olmadan önceki Anakin Skywalker olduğu halini, çocukluğunu, gençliğini ve nasıl kötü tarafa geçtiğini izleriz. Film Anakin'in kötülüğü seçmesi, gücün peşinden koşması, ailesini kaybetme korkusu üzerine şekillenmektedir. Anakin kötü tarafa geçince Darth Vader'a dönüşür ve oğlu Luke ile karşı karşıya gelir. Serinin son üçlemesinde konular ve karakterler değişmeye başlasa da temelde Anakin'in güç ve anksiyete sorunsalı diğer serileri de etkilemiştir. Darth Vader öldükten sonra yerine torunu Ren geçer. Diğer deyişle kötü tarafı filmde Darth Vader yerine Ren temsil etmeye başlar. Ren'in karşısında Luke'un yerinde ise Rey vardır. Her ne kadar çalışmanın sonunda görüleceği üzere Luke'u temsilen Ren'in karşısında durduğu ortaya çıksa da Star Wars serileri çok sağlam kalemlerce yazılmış hikayelerdir. Serinin yaratıcısı George Lucas artık kendi kalemine noktayı koymuş ve eserini Disney'e satmıştır. Malumunuz Disney'den adam akıllı içerikler çıkmayınca biz de kendi teorilerimizi yazmaya ve sizlere anlatmaya başladık. Bildiğiniz gibi Anakin Skywalker sagayı işleyen seride Windu'ya gereken değerin verilmediğini düşündük ve oradan yola çıktık. Teori videomuzda da Mace Windu hakkında konuşacağız ve Anakin Skywalker geç gelseydi, yetişemeseydi ne olurdu, bunun cevaplarını arayacağız. Öncelikle Mace Windu'yu tanıyalım. Jedi Yüksek Konseyi'nin son seçilmiş lideri, hikayede gördüğümüz Jedi'ler içinde en iyi ışın kılıcı ustası, başarılı savaş taktisyeni ve General Jedi. Arunkail gezegeninde doğmuş, çok küçük yaşlarda Coruscant'taki Jedi Tapınağı'na gönderilmiştir. Güç üzerindeki hakimiyeti o denli yüksektir ki ışın kılıcı düellolarında karanlık taraf öğretilerinden faydalanır ama karanlık tarafa düşmez. Kendisinin lightsaber'da herkesten daha iyi olmasının sebebi de budur. Kimsenin kullanmaya cüret edemediği bir stille kullanmasındandır. Kendisi düello esnasında hem karanlık taraftan hem de aydınlık taraftan yararlanır. Buna Vaapad tekniği denir. Vaapad felsefesi dövüşme, dövüş ol felsefesine inanan Windu'nun geliştirdiği bir tekniktir. Birkaç öğrencisine öğretmeye çalışmıştır ancak öğrenciler karanlık tarafa geçmiştir. Jedi düzeninin son dönemindeki en iyi ikinci ışın kılıcı ustasıydı. Kendisinden üstün tek Jedi Yoda, kendisine denk tek kişi ise karanlık tarafa düşmüş Jedi Count Dooku idi. Force konusunda da neredeyse Master Yoda kadar bilgisi olan Windu, Anakin Skywalker ortaya çıkana kadar seçilmiş kişinin kendisi olduğunu düşünüyordu. Karanlık taraf öğretisine de hakim olması, güç ve ışın kılıcı üzerindeki hakimiyeti, ametist rengindeki nadir Kyber kristalinin karşısına çıkması, Onu bu düşünce itiyordu. Anakin'e karşı ön yargısının altında da bu sebep yatmaktaydı. Anakin'in geleceğinin parçalı bulutlu olduğunu Yoda gibi kendisi de sezmiştir. Anakin Dark Side'a kayan olaylardan sonra Anakin'e olan güveni sarsılmıştır. Kendisi seçilmiş kişi olayına pek inanmadığından Anakin'i diğer Jedi'lardan ayrı bir yere koymaz. Karanlık güç bilgisini göz göre göre karanlığa çekilen Anakin Skywalker'a öğretse, Anakin Skywalker'a hiç değilse hak ettiği değeri gösterse ne Galaktik Cumhuriyet ne de Jedi düzeni yıkılırdı. Galaksinin parçalanmasından bilerek ya da bilmeyerek başrol oynamıştır. Unutulmamalıdır ki bilinen en güçlü Sith olan İmparator Palpatine ile savaşmış ve üstün durumdayken Anakin Skywalker'ın ihaneti sonucunda kaybetmiştir. Windu Palpatine ile mücadele ederken başarılı olsaydı, tabi niyetinin ne olduğunu bilmiyoruz. Palpatine'i öldürmek mi yoksa zayıf düşürüp yargılamak mı istedi? Bence Windu kesin olarak Palpatine'i öldürmek istedi. Anakin ile olan konuşmasından da bunu zaten anlıyoruz. Kafası karışık Anakin yargılanması gerektiğini söylediğinde Windu yargı ve konseyin Palpatine'in elinde olduğu için öldürülüp Sith düzeni yok edilmesi gerektiğini söylese de Anakin ikna olmuyor ve ihanet ediyor. Windu da Coruscant'ın yüksek gökdelenlerinden aşağıya doğru süzülüyor ve ölüp ölmediği de şu an hala bilmiyoruz. Eğer Anakin geç kalmış olsaydı Windu Palpatine'i öldürecek kadar güçlü müydü acaba? Çünkü Palpatine'in senaryosunda zaten bu vardı. Ölü insanları hayata geri döndürmeyi bilen tek kişinin olması onu Anakin için çok önemli kılıyordu. Palpatine'in kusursuz planı da bunun üzerine kuruluydu. Windu'nun arkasından Anakin'in geleceğini bilen Palpatine zaman kazanmak için yavaş yavaş düelloyu kaybedip ölüm kalım meselesi anında Anakin'e çok zor bir karar vermesini istiyordu. Sonrasında da Palpatine Unlimited Power diyerek tüm gücüyle Windu'ya saldırıyor. Bence Windu Palpatine'i yenecek kadar güçlü değildi. Master Yoda ve Palpatine'in yenişemediklerini de unutmamak gerekir. Hadi biz biraz daha ileriye gidelim. Anakin geç kaldı, Windu Palpatine'i öldürüp Sith düzenini yok etti diyelim. O zaman Anakin'in vay haline. Zaten Windu'nun gözünde pek değeri olmayan kafası karışık Anakin'in durumu çok kritik olurdu. Öncelikle kaynayan kazan ve galaksideki politik işlerini yatıştırdıktan sonra konseyle ilgilenirlerdi. Jedi'larda liderin kim olacağı cidden çok sorgulanırdı. Master Yoda mı yoksa Mace Windu mu bilemiyorum. Ben de karar veremedim. Siyaset ve politika işleri bittikten sonra Jedi Konseyi kendi iç işleriyle meşgul olup Anakin'i yargılar ve sağlam bir ceza verirlerdi. Tabii ki Anakin bunu kaldıramaz ve karanlık tarafın yolunu tutardı bence. Adam ne yapıp ne edip güce dengeli getiriyor. Aydınlık tarafta yeni kurulmuş bir konsey, karanlık tarafta Anakin Skywalker'ın olacağı yeni bir hikaye. Kulağa çok hoş geliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim Trooper'larım. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.